Sevgili arkadaşlar, İskenderun Gençlik Merkezi'nden, Gençliğin Sesi'nden hepinize merhaba. Bundan sonra önümüzdeki haftalarda inşallah sizlerle birlikte her hafta farklı bir konuyla ve eğlenceli konuklarımla birlikte sizlerle olacağız. Bugünkü konuklarım uzman psikologumuz Yonca Karpuz ve gönüllü gençlerimizden Yazar Alp.
Yazarak.
<laughs> Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ülkemizin ve dünyamızın gündeminde olan koronavirüs. Biz de koronavirüsle alakalı Yonca Hanım'dan şu anda evlerinde olan, biliyorsunuz okullar şu anda eğitime ara verildi.
Tamam.
Bu nedenle de çocuklar şu anda evdeler. Öncelikle anneler, babalar bu evde olan süreç içerisinde neler yapmalılar, onu konuşacağız. Hemen sonrasında da Alp ve Yonca Hanım'la çok eğlenceli bir koronavirüs oyunu oynayacağız. O zaman herkes hazırsa başlayalım. Öncelikle bu okulların ara tatil döneminde çocuklar evlerinde neler yapmalı ve veliler çocuklar korkmaması için koronavirüsü çocuklara nasıl anlatmalı?
Öncelikle çok güzel bir program olmasını diliyorum İskenderun Gençlik Merkezi için.
İnşallah.
Sonrasında da aileler kesinlikle çocuklarla bu durumları, salgını çok net konuşmalı ve onlardan bir şey saklamamaya ya da bu konuyu onlardan geçiştirmemeye özen göstermeli. Ayrıca evde belli bir rutine sahip olmalı çocuklar. Çünkü daha önceki rutinleri bitti ve şu an yeni bir rutin var. Bu yüzden ailelerin de çocukların da yepyeni bir rutine alışması gerekiyor. Mesela oyun saatlerinin belirli, evdeki yemek saatinin belirli, anne ve babayla ne zaman bir etkinlik yapacaklarsa önceden belirlenip bir rutin haline getirilmeleri kendilerinin açısından çok daha iyi olur. Çocuklar için bu durumların hepsi zaten onlara güven ortamı hazırlar ve çocukları daha rahat hissettirir ve çocukların bu agresifliklerinden ya da geriye dönme, alt ıslatma ya da stres faktörlerinden biraz daha uzak tutar.
Evet. Peki çocuklar şu anda ister istemez bir stres şeyi yaşıyorlar, yani stres alanında.
Evet. Aslında şu an ülkece bir stres altındayız.
Evet, ülkece aslında şu anda bir stres altındayız, ama önemli olan
Evet.
Çözümü burada. <laughs> Çözüm.
<laughs> çözüm kolonya. Özür diliyorum, misafirlerime kolonya ikram etmeyi unuttum. <laughs>
Bu stresle başa çıkabilmek için de zaten koronayı çok iyi bilmek, koronanın nasıl ilerlediğini bilmek bizi de zaten stresten de uzak tutar aslında.
Evet.
Çünkü bilmediğimiz şeyler stres yaratır. Biz eğer bilinçli olursak ve bu duruma karşı tedbirlerimizi alırsak karşılıklı olarak hem çocuklar ve hem aileler olmak üzere daha fazla stres ortamına uzak durmuş oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak sormak istediğim bir şey var.
Hı hı.
Evde çocuklar bu 2 haftalık süreci nasıl geçirmeli? Ders haricinde neler yapmalı? Siz neler öneriyorsunuz?
Şöyle aslında ailece şu an ailenin sevgisine ve ilgisine çok ihtiyaçları olduğu bir dönemdeler. Farklı bir hayat yaşıyorlar çünkü. Bu yüzden ailelerle beraber bir oyun zamanı öneriyorum. 25-30 dakikalık mutlaka ayırabileceğiniz zamanınız olsun ve bu oyunların saati önceden belirli olsun. İlk başta konuştuğumuz o rutin var ya işte mesela oyun saatini belirtmek ve oyun zamanını belirtmek de rutine çok iyi gelir.
Evet.
Bu durumda çeşitli oyunlar var mesela evde oynanabilecek 4 tane duyguyu anlatan bir oyun. Duygular çalışması çok önemli çocuklar için. Sadece kağıt ve kalem yeterli. Kağıtları bu şekilde kağıtlara 4 tane üzgün, mutlu, kızgın ve öfkeli çocuk çizip karşıdan çocuğunuzdan reaksiyonlarını ölçmeniz için sorular sorabilirsiniz. Gördüğün mesela mutlu kağıdı gösterdiğinizde bu kağıttaki yüz ifadesi sana ne anlatıyor ya da sen mutlu olduğunda neler yaparsın gibi sorularla karşılıklı bir diyalog oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde çocuğun da size bu şekilde çizip ve soru sormasını istetebilirsiniz. Bu ilk oyundu. Bu 4-5 yaş için klasik bir oyunlardan biri. Daha sonra zeka oyunlarıyla alakalı
Kalıcı zeka.
ben bellek zeka oyunlarından hoşlanıyorum diyorsanız da mesela evde bir tepsi oyunu var. Çok basit, gidip bir masraf yapmanıza da gerek yok aslında. Tepsiye koyabileceğiniz yaşa göre zorluk seviyesinin değişebileceği araç ve gereçler seçebilirsiniz. Çeşitli gereçler genelde ilerleyen yaşlara doğru artık akılda tutulması zor olan şeyler o tepsiye diziliyor. Ve bu şekilde bir dakika süre içerisinde her aile bireyine gösteriyor ve sonra o tepsi odadan çıkıyor. Daha sonra bu tepside en çok neyin olduğunu hatırlayan kişi, hangi araç gereci olduğunu hatırlayan kişi oyunu kazanıyor gibi. Ya da beraber denge içinse Jenga oyunu uygun olabiliyor ve aynı zamanda eğlenceli de, sıkmaz da. Ve Tangram diye bir oyun var. Daha çok görsel zeka, şekil, mekan, zemin ilişkisiyle alakalı bir oyundur. Hep beraber alıp her aile bireyinin kullanabileceği bir oyundur aslında.
Aslında şöyle bir şey düşünüyorum ben. <clears throat> Biz bireyler olarak küçük detaylara bakmıyoruz. Yani çünkü her gün kullanmakta olduğumuz bazı materyaller birer taşıyıcı. Mesela biz hepimiz her gün bozuk para ya da kağıt para gibi şeyler kullanıyoruz ve bunlar birer taşıyıcı örnekleri.
Hı hı.
Hani çocuklarımıza da bu ve bunun gibi araç gereçleri ne şekilde nasıl kullanmamız gerektiğini, kullandıktan sonra dezenfekte olayını nasıl yapmamız gerektiği hakkında da bilgi vermek, hatta uygulamalı olarak Anlatmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Mesela oyun bulamıyorsunuz ve çocuğunuzla o an role play'e girebilirsiniz. Oğlunuz ya da kızınız alışveriş yapıyormuş gibi ve sizinle bir para takası yapıyormuş gibi bu role play'lerle karşılıklı oynamayla siz parayı aldığınızda ne yapmanız gerektiğini dezenfektan sıkabilirsiniz ya da evet, oradan çıktıktan sonra gidip lavaboda ellerini yıka 20 saniye yıkaması gibi karşılıklı role play'lerle bu da bir oyundur zaten.
Gerçek hayata hazırlık aslında. Peki.
Ve çok da iyi olur.
20 mi 30 mu? Ellerini yıkamıyor, 30 diyor.
20. <chuckles>
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Şimdi ilk başta söylemiştim eğlenceli bir oyun planladık diye.
Hı hı.
Şimdi ben size oyundan kısaca bahsedeyim. Elimde koronavirüsle alakalı bazı cümleler var ve bu cümlelerin sizden doğruluğunu ya da yanlışlığını evet hayırlarla önünüzdeki bu evet hayır kartlarıyla bana söylemenizi isteyeceğim. Soruyu sorduğum anda buradaki zile ilk kim dokunursa cevabı o verecek.
Tamam.
Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Herkes hazırsa ilk soruyla başlıyorum. Yurt dışından döndüyseniz kendinizi 10 gün boyunca koruma altına almalısınız. Alp'cim cevabı alayım.
Hayır, 14 gün.
Tebrik ediyorum. Bravo. İkinciye hemen geçiyorum. Ellerimizi 20 saniye bol su ve sabunla yıkamalıyız. Yonca Hanım.
Gösteriyorum. Evet.
Evet. Kesinlikle doğru.
Doğru.
Ellerimizi iyice 20 saniye yıkamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Hapşırırken ya da öksürürken ağzımızı ellerimizle kapatmalıyız. Eyvah. <laughs> Buyurun.
<laughs>
Evet.
Hayır. Ben hayır diyorum çünkü kolumuzla kapatmalıyız, elimizle değil.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Evet.
Puan bana geliyor.
Burada doğru cevabı Alp verdi.
<laughs>
Bu şekilde dirseğimizle hapşırıp ya da
Dikkat vermek gerekiyor. <chuckles>
Dirseğimizin içiyle, evet.
öksürmemiz gerekiyor. Alp'cim tebrik ederim seni. Bravo. Kolonya koronavirüsün etkisini azaltmaz. Eyvah. Evet Alp.
Doğru. Hayır. Azaltır.
Evet mi hayır mı?
Hayır.
Ben ilki kabul etmekten.
Koronavirüse karşı bizi koruyor.
<chuckles>
Koruyor, evet. Evet, koruyor.
Tebrikler.
<laughs> Ya şüphe duydum ben de.
<laughs>
Hangi kartı kaldırdım? Evet'i mi kaldırdım acaba?
O zaman yılın sorusunu soruyorum.
<laughs>
Arap sabunu yersek koronavirüse <laughs> korunur muyuz? Evet Alp.
Arap sabunu yersin soruyu alamadı adam direkt onu.
Arap sabununu yersek koronavirüsten korunur muyuz? <laughs>
<laughs> Yanlış aksettirmeyelim vatandaşlara. Hayır.
Kesinlikle öyle. Kameraya doğru da şöyle gösterirsen.
Kesinlikle hayır.
Kesinlikle hayır arkadaşlar.
Kesinlikle öyle şeyler yapmıyoruz.
Lütfen haberde gördüğümüz böyle şeylere itibar etmeyelim. Lütfen bu şekilde sağlıksız şeyler de yapmayalım.
<laughs>
Kesinlikle Arap sabunu yemek bizi koronavirüsten korumuyor.
Yani yıkayabiliriz, kullanabiliriz abi.
O anda herkes hemfikir. Kesinlikle Evet, hazırsanız son soruyorum. Alp önde gidiyor bu arada, haberiniz olsun. Koronadan korunma duası var mıdır? Allah. <laughs> Sana geliyorum yarın.
Hayır.
<laughs> Koronadan korunma duası. Allah bizi bütün kötülüklerden korusun ama koronadan korunma duası olarak özel bir dua yok bildiğim kadarıyla.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Her vatandaş için bir olasılık var. Her vatandaş için koronavirüsünden ölme ihtimali %1. Ama her vatandaşın ölme ihtimali her an %100 ölme ihtimalimiz var.
Öyle. Her an kesinlikle öyle katılıyorum.
Tevekkül edeceğiz.
Her an ölüme burun burnayız.
Dua edeceğiz.
Ama umarım ülkemiz ve dünya kısa sürede bu kötü günleri atlatır ve bir an önce normal yaşantımıza döneriz.
Evet. Evet.
Biz de Gençlik Merkezi olarak normal yaşantımıza inşallah en kısa zamanda döneriz. Oyunumuzu Alp kazandı.
Berabere ya. Hayır. En son ben öndeydim. En sonki soruyla bilerek berabere.
Tamam, oyun berabere bitti arkadaşlar.
Berabere.
Her ikinize de bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yonca Hanım bilgileriniz için özellikle teşekkür ederim. Umarım şu an evde olan hem velilerimize hem de çocuklarımıza bir küçük parça da olsa destek olabilmişizdir. İskenderun Gençlik Merkezi olarak Gençliğin Sesi'nde bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Koronaya dikkat! <laughs>